Ee, kolay gelsin amirim.
Hı.
Ee, hani dün gelen garip bir adam vardı ya, hani plakasını aldığınız.
Tamam tamam hani lafı eveledi geveledi sonra da kaçtı onu diyorsun ha.
Heh, evet o. Ee, plak onun adına kayıtlı. Taner Güngör. Tüm bilgileri de burada.
Tamam sağ ol.
Mihri?
Ha, Ferzan bir şey soracağım sana.
Sor sor tabii sor.
Ee, Taner Güngör sizin sitede oturuyormuş, tanıyor musun?
Ee, tanıyorum komşum. Ee, hatta Gökçe ara sıra karısıyla da buluşur. Gider gelirler. Ne oldu ki?
Geçen gün buraya geldi, şüpheli bir hali vardı. Kızım dedi, itiraf dedi, bir şeyler dedi. Tam anlamadım ben de.
Allah Allah. Yani kendi halinde sakin bir adamdır o. Muhasebecidir, bir de kızı var.
Tamam anladım, teşekkürler.
Gel şekerim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz Cihangir Bey.
Taner Bey. Merhaba, geçen gün emniyette karşılaşmıştık, hatırladınız mı?
Evet, evet.
O gün çok telaşlıydınız, iyi misiniz?
Anne, Suzan teyzeler niye geldi? Ya Hazan'ı da sorsaydınız keşke, dünden beri ortada yok. Hayır, Bursa'ya teyzesine gitti dedi ama Insta'ya bile girmemiş. Yani olacak şey değil bu. Ben bir daha bir Hazan'ı arayayım.
E, Taner'cim sen de işe geç kalacaksın. Hadi canım.
Evet, çantamı alayım da içeriden ben de.
Ha onu şey yap.
Taner Bey, e, o gün büroya gelip gitmeniz bir oldu. E, polislik bir durum var mı? İyi misiniz gerçekten?
<laughs> Yok, yok. Polislik bir durum yok. İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ah, <laughs> ilahi. Ya Taner'cim ya yani sen bunun için polise mi gittin? Hay Allah. Ee, bizim şey komşunun köpeği sabaha kadar havladı durdu. <laughs> e, sonuçta hepimiz burada komşuyuz yani birbirimizin yüzüne bakıyoruz. Sonuçta hani birbirimizi idare etmeliyiz öyle değil mi? <laughs> E tabii komşu komşunun külüne muhtaçtır demişler.
Tabii. Ben yine de kendi şahsi numaramı vereyim size. yedi yirmi dört her şey için arayabilirsiniz.
Yani çok gerekli olacağını sanmıyorum ama yine de ilginiz için teşekkürler, sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Suzan teyzeler niye geldi? Ya Hazan'ı da sorsaydınız keşke, dünden beri ortada yok. Hayır Bursa'ya teyzesine gitti dedi ama Insta'ya bile girmemiş. Yani olacak şey değil bu. Olacak şey değil.
Suzan Hanım, misafiriniz geldi.
Merhaba.
Mihri Hanım, hoş geldiniz. Buyurun buyurun, ayakta kalmayın, buyurun.
Bağış gecesinden beri görüşemedik. Benim de buralarda bir olay vardı. Geçerken uğrayayım dedim ben de.
İyi ettiniz. Bir şey içer misiniz?
Yok sağ olun. Fazla kalmayacağım zaten. Çok teşekkürler her şey için. İlçemiz için yaptıklarınız çok kıymetli.
Estağfurullah. Keşke elimden daha fazlası gelse.
Aa Hazan. O gün konuştuk kendisiyle, dertleştik bayağı. Çok tatlı, pırıl pırıl bir genç kız. Evde yok galiba.
Yok. Halasına gitti Bursa'ya.
Halasına gitti.
Evet.
Neyse ben fazla vaktinizi almayayım.
Estağfurullah.
Dediğim gibi öyle geçerken bir merhaba diyeyim dedim.
He.
Ne yapıyorsun?
Kurabiye yapıyorum.
Nereden buldun tarifini? Nereden aklına geldi?
Senin tarif defterinden anne.
Ha, ama bu biraz şey olmuştur.
Pardon düştü. Metruk bir evde bulduk bunu. Büyük ihtimal başı belada olan bir genç kıza ait. Rehin tutuluyor diye düşünüyorum ben. İşte bu kızı arıyorum ben de. İnşallah bir an önce buluruz da sevdiklerine kavuştururuz. Böyle durumlarda saatler, hatta dakikalar bile çok önemli. Polisle işbirliği yapmak hayati önem taşıyor. Neyse, iyi günler.
Mihri Hanım.
Evet.
Umarım onu en kısa sürede bulursunuz.
Bakın ben buraya şahsi numaramı yazıyorum. İstediğiniz zaman, istediğiniz saatte konuşmak için, bir şeyler paylaşmak için beni arayabilirsiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.